Ee, şöyle bir soru sorayım madem, raf ömrümüz var. Peki neden birbirinden ayrı raflarda bu dünyada vitrindeyiz? Neden e, tek bir rafın içinde değiliz? Yani dünyada sınırlar neden var?
Sınır yok dünyada. Adamın kafasında sınırlar var. Adam kendi kafasında her zaman sınırlar koyuyor. Yoksa dünyanın ne sınırı var?
Bugün Gazze'den İsrail'e girmeye çalıştığınızda öldürülüyorsunuz gibi sınırlar.
O tür sınırlar var. Evet.
Bu koşul neden var? Yani niye böyle görüyoruz dünyayı?
Çünkü, çünkü birbirimizden nefret ediyoruz. Tüm dünya diyelim ki Allah korusun ama Arap ve Müslüman oldu. Tüm dünya. Sen sanıyor musun ki birbirlerini yemeyecekler? E o birbirlerini yiyecekler. Kendi aynı dinleri içerisinde.
Ee, peki ülke sınırlarının olmadığı bir dünya hayali, e, ütopya mı olur, distopya mı size göre?
Gereksiz bir düşünce olur. Çünkü yaratılışın amacı dünyadaki sınırları kaldırmak değil ki. Yaratılışın amacı kalpteki sınırları kaldırmak. Kalpte sınırlar kalkarsa dünyada da sınırlar olmaz.